Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Babamın kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Baban kanalı.
Hmm.
Hmm. Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar canlarım. Biz şimdi ise kalktık. Çay koyacağım.
Ben
Bayağı şekerim düştü.
ekmek aldım geldim abilerim, ablalarım. Kola aldım.
Ayhan ekmeğimizi getirmiş. Bura uzak pazara, çarşıya. Ayhan Allah razı olsun gitmiş getirmiş çocuk. Çay koyun.
Çay doldur babaanne. Bunda yumurta pişirelim. Görünüyor mu ki sen ya?
Dur bakayım çay koyayım da öyle. Azıcık sonra şey pişirirken.
Üç yumurta yeter.
Bir yakıyor.
Ben fazla yemem.
Niye?
Hı?
Niye yemiyorsun sen?
Canım istemez benim öyle.
Ne zaman içeceksin sen çayı?
Çay değil.
Niye?
Yemek, yemek.
Aç şu tüpü bakayım bir.
Şu arkasındakine.
Şuna mı?
He. Yumurtalarımızı kıralım, çırpalım.
Uğratma, han uğratma, şurada şey atalım şunun içine.
Ağzı da tersmiş.
Yanıma kap koysaydın onu atardın. Oram gidip gidip geleceğim.
Şunu atıyorduk işte biz.
Siz ona mı atarsınız?
He.
Ama içinin poşetini yudum ben onun.
Bir şey olmaz.
Şunun içine at. Ver ben atayım. Çöpe. Böyle olursa Ayhan bize iyi bakacak. Çayımızın hazırlıyor.
Abilerim, ablalarım like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi bekliyoruz yorumlara da. Güzel güzel yorumlarınızı.
Serkan'la Elmas seyahate gittiler.
Bir de İbrahim.
Seyahat. İzmir'e.
Bak.
Serkan
Sabah bak. Dün sabah.
Serkan söylemiştir. Aman aman Ayhan.
Hı.
Oğlum yavrum bu benim vallahi ayağım çok ağrıyor yine. Öf, öf. Şurada telli ayağıma getir de. Görünüyor mu da?
Kim?
De. Görünmüyor mu?
Hı.
Çayı ben bilmiyorum yerini. Çay da çıkar.
Ben atarım. Dünkü getirdiğimi getireyim mi?
Neye?
Dünkü getirdiğim şeyi.
He.
Nereye koymuşsun onu?
Yok mu oralarda?
Al şunu ye. Bu hazır.
Hı?
Tava getireyim.
Şu küçük tava var, küçük onun altında ha. Şunun altında var. Duracık da çay pişince pişirelim. Hemen pişirme.
Tamam koyun.
Soğar.
O zaman şöyle Türk çayı da üstüne çay koyun.
Üstüne koyma çay Erhan.
Ben öyle yaparım. Kaynadığımda üstüne dökerim.
Yo yo öyle etme.
Niye?
Ben öyle etmem.
Ö, ikisi de aynı oluyor.
Yo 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 öyle etme. Ben şey diyeyim. Oo, bu neymiş? Aha.
Ne?
Ben doğrayayım şeye.
Ne?
Ben yapayım geliyorum.
Şey mi yapalım? Uzun tabak vardı şu. Ona da. Annem de limonata yapmıştı. Limonatadan bir farkı yok vallahi. Şunu açayım.
Ne yok?
Limonata. Kendi yaptı limonata. Dede.
Dedem daha oturuyor.
Limonata içer misin? Limonata içer misin? Limonata? Bir doğrayayım kamerayı.
Domates doğrayayım.
Yoğurdu yıkayıp.
Kahvaltımızın yanına. Dedem sever. Sen sever misin?
Neyi?
Kahvaltının yanında domates.
Severim ve biraz karnım ağrıtıyor.
Karnım ağrıtıyor.
He biraz.
Domates.
He.
Senin karnın ağrıdan domates değil. Senin karnın ağrıdan çiğ köfte. Onun acısı ağrı diyor senin karnını. İyi bil. Sanki bir acemi misin gibi koyuyorum. Ayhan ben işineyim acemi gibi şöyle. Ne bileyim nasıl iş görüyorum.
20 liraya neymiş bir şey etmedi. Altı ekmek bir tane de kolay.
Ya. Paranın adı var. Paranın adı var ama bir şey yapmıyor. Para neyim? Ne var ne yok Ayhan koydu.
Bir şey yok.
On kapalı mı koy?
Hı hı. Yarın kapalı.
Niye?
Bugün daha cumartesi ya.
Hı.
Sen çeke dur tamam çeke.
Kahvaltımızın birini hazırladık. De.
8 dakika doluyor da.
Öyle oldu mu ya? Diyeceksin işte.
Nereye gidiyorsun sen? Hı.
Nereye gidiyor Ayhan şu?
Dede.
Hey.
Kanalına bir selam söyle.
Nedir kız?
Selam söyle diyor. Serkan'ın kanalı ya, bizim kanal.
ANAOĞUL kanalına
Hoş geldiniz.
hoş geldiniz sayın seyircilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Tanıyor.
Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz. Siz, sizleri biz görmüyor. Sizler bizi görüyorsunuz. Hayırlı tatiller. Kendinize iyi bakın.
Ee, başka yok mu?
Başka ne diyeyim işte hayırlı tatiller, iyi günler.
Konuş.
İşte bizi soracak olursanız biz burada güzel, biz buradayız Serkan.
Buradayız biz. Serkan'la Elmas şeye gitti. Nere lan? İzmir'e seyahate. Biz de buraya getirdi seyahate. Bizimki de seyahatimiz.
Ee, bizi, bizimki de seyahat.
Ama ben hastayım. Hiç şeyim yok. Dünden belli yatıyorum.
Sen her şeyde hasta oluyorsun.
Hastayım. Dün de yattım. Görmedin akşama Öylece işler böyle. Canlarım nere varırsan var böyle. Kahvaltımızı hazırlayayım. Ama benim şekerim düşüyor. Acıktım. Masanın üstüne sofrayı getirseydik sererdim ben.
Bir de sonra.
Dışa çıktıydım al balkonda herhalde. Bir getir. Bunu yukarı duracak halim yok benim.
Hadi hadi canım sen de sızlandırma.
Vallahi öyleyim ya. Şakana gelmesin. Vallahi ben iyiyim. İyi hastayım.
Lan nasıl giriyorsun hemen eve? Nereye çıkıyorsun? Sonra. Gitti böyle al.
Serkan gitmiş, varmış. Telefon ettiler, geldik dediler.
İyi doldurma.
Neyse dursunlar varım canlar isterken.
İyi
Nişan varmış ona gittiler herhalde.
Geçen akşam şurada.
Bir daha sonra o çift.
Şişir işte küçük ya ondan sulama.
Soğuk esiyor ya.
E, bu onda buz esiyor.
Vallahi bak bir tarafa torunu.
Dünya akşamadan rüzgar esti.
Torun emi yağdı.
Kedi çık dışarı.
Ayhan çıkar onu.
Dışarı. Çık.
Bu onda buz gibi esiyor. Dışarıda çıkılmıyor soğuktan.
Kar yağmış.
Bir yanına ya dolu yağdı ya kar. Öyle soğuk. Yalnız ben bu videoyu beceremem herhalde.
Becerin canım niye beceremeyeceğim?
Yalnızım.
Yalnız olsun. Yalnız olup da şey mi sanki?
Serkan olsa bana destek verirdi. Ayhan, tuz nerede yavrum?
Gel.
Yavrum yabancılık çekiyorum ben ne bileyim nerede ne vardığını.
Buradadır. Niye niye koyduk? Şurada şuraya koyduk.
Şöyle iter mi kız?
Yeter.
Hı?
Aman ben oturacağım ben bir hoş oldum vallahi.
Kaynadı mı?
Haftaya da içi diyelim siz pişirin vallahi.
Bir şey.
Siz pişirin Ayhan'la. Abo.
Zaten pişiyor ya.
Abo abo.
Zaten pişiyor. Şunu ne işitmediniz?
Ne?
Şey, şu şey, dünkü şey şunu.
Girsen ısıdın.
Menemene mi?
Hmm. Öğlene mi yiyecek?
Ee?
Öğlene mi yiyelim? Öğlene yerik ya.
Çözüm. Şunu içik, için.
Bakayım bir su bardağı.
Bir farkı yok. Yuttun mu sadece portakal acısı geliyor.
He?
Ayhan, Ayhan.
Şu kocuğunu alayım.
Bu bardaklar ne yapacağım böyle döşüyor.
Yapayım.
Ben şey içeceğim gibi.
Çay mı içeceksin? İnce mi içilir çaydan evvel limon?
Çay ye kız içerim ben ya. Soğuk zaten.
Çayı şimdi mi içeceksin?
Ne zaman içecek çayı?
Sonra için. Cimeyi yedikten sonra içelim. Olmaz mı?
Kahvaltı neye yapılıyor Ayhan? Sonra içilir mi çay?
Limon şeyi mi bu lan? Ya ya.
Portakal, limon.
Öyle limon kabuğu gibi kokuyor şöyle.
Dikeceğim tepene.
Şunları getir döşe usul usul lan. Aha.
Hı?
Hadi kuzum şunları getir de döşe şuraya.
Evet.
Evet.
O ne, evlat ne ya?
Nasıl acı geliyor da ondan dedim <laughs>
Yutunca acı gelir. İçerken iyi.
Valla bizim şey de zorlu.
Ne?
Kahvaltılık
Yeter.
Ay.
Az daha bulaşıklı çıkmasın.
Abo.
Çayımıza bak kaynıyor. Azıcık kaynasın da mikrobu kırılsın.
Boş.
Ona yağ çekelim Ayhan. Şondan akıtır yanından ondan.
O zeytinyağı.
Hmm. Ona azıcık yağ çekeyim ben.
O kokar burada.
Hadi büyüklerimiz sana. Ne biçim adamsın.
İçerim bulandı kız.
Çayımızı demle.
Tamam.
Kendine yapma tavayı da çekiver.
Pişirebilir mi? Kalkayım mı yumurtaya?
Pişiririm.
Pişiremezsen kalkayım.
Kalk kendi kanalın kalk.
Bir şey istersen sen bir şey gel.
Kendi kanalın diyorum sen de görüneceksin.
Ayağım ağrıyor diyor ya.
Aman ya sanki kaç, kaç dakika sürecek bir yumurta pişirme.
Görünüyor zaten. Siz görün. Deden çay sever çok doldur.
Yeter yeter.
Yeter.
Ayhan yeter kim içecek?
Yeter o su mu döküyorsun altına?
Ne?
Birer ikişer tane oldu mu bardak tamam.
Yak altını. Şu yanıyor mu?
He. Sıcak mı?
Yo.
Taze.
Sıcak ver diyeydiniz.
Sıcak yoğurdu herhalde.
Sıcak ekmek kaldı mı? Sen ona gelmiş.
Babaannem yapacak yumurtayı. Ben ayağı ağrıyor diye yapma dedim.
Ben
Çörek de vardı.
Laf ters oldu ya neyse dur bakalım anlarsınız siz.
Hadi.
Ayağı ağrıyor diye yapmadım dedim.
He, he canım.
Te- o da ters oldu. Ayağı ağrıyor diye ben yaptım işte. Yapacaktım. O da
Ayhan konuşmuyorsun kanalla.
Ya canım konuşun sana tüp oynuyorsunuz.
Sizin kanal.
Apo? Bu nasıl lafmış? Şarkı ne ya? Git ya kafam ağrıyor. Git şunu dıngırdatma. De sonra çal. Şey bak hele ölüyordu şurada. Ayıp olur. Otur.
Ana unuttum ama.
Ölü öldü nasıl oluyor babaanne?
Çocuk öldü yavrum. Çocuk öldü kuzum. Nereye koydum ben? Şu bardakları çek bardaklar elim yandı.
Unuttuydum abilerim ablalarım. O zaman sonra çağırır.
Başka getireceğim bir şey var mı?
Çaydanlık var ya otur.
Çaydanlığı da sen getirirsin.
He.
Sen de şöyle otur ha. Bu yakın olur.
Ayhan şeker getir yavrum. Şekeri unut. <laughs> Şekeri unuttum. Aba vay vay vay. Soğanla alacak tuz at. Domatese, bibere.
Benim işim değişmez.
Çilek.
Yok mu şeker?
Vardı burada da.
Hiç mi yok içinde?
Aman burada.
Yeter size şeker atalım.
Burada var.
Ekmeği verin.
İşte ekmek bak. O ne lan?
Benim canım istemiyor siz yiyin. Canım istemiyor benim fazla.
Ne işte sen de ekmek açayım lan?
Tut.
İkiniz bir bir tut takır takır.
Ya şurada şey var diye yumuşacık çörek var ya.
Niye aldınız yavrum?
Bu yumuşamancı inmez ki bu.
Getir şu fırına koyayım.
Yok yok orada iyice yok yok.
Kurumaz bu yumuşatır.
Şuradan bir çörek ver hele, şuradan bir çörek ver kaç.
Vallahi ekmeğine bir ot çıkarıyorlar. Çokuk çokuk ya.
Şuna teklemeye bu nasıl tövbe estağfurullah ekmeği.
Çokuk çokuk ekmek. Sana hatalı ekmek ver, al vereyim diyeceksin. Ha.
Ah.
Sen niye yemeğin oğlum? Hadi bakayım sen yemeyince ben de yemeyeyim.
Dur bak. Şu videoyu kapatacak. Kapanış yapalım.
Bitti mi?
Şey çay içecek, çay içelim. Yiyecek.
Kahvaltımızı bir yapalım.
He.
Gelin kuzularım, canlarım beraber bir kahvaltı yapalım. Biz şekerli olduğumuzdan irken hazırladım. İrken de değil.
Ne irkeni ya.
Biz irken içerik evde de. Hazırladık Ayhan'la kahvaltı yapacağım.
Evet abilerim ablalarım. Babamın videosunun sonuna geldik. Bir dahaki yeni videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.
ANAOĞUL kanalında kalın.
Kanalımızda kalın. Buradan size selamlar canlarım benim.
Benim kanala da gelmeyi unutmayın. Ayhan Berkay kanalımın ismi.
Ayhan'ın kanalında unutmayın. Bizimkinden de gitmeyin.
O zaman
Canlar, canlarım kuzularım.
size hayırlı pazarlar, tatiller.
Tatiller.
Tatilleriniz olsun kuzularım.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun abilerim, ablalarım.
Kendine.